Evet, Gevrek Gevrek Gaming'e hoş geldiniz. Ben Gevrek. Her zamanki gibi karşınızdayım yine. Üçüncü ameliyat ve son ameliyattı galiba. Evet, son ameliyatta karşınızdayım. Bugün beyin transferi geçireceğiz. Adam düşündüğüm yer Allah'tan ameliyat çıkmadı, düşündüğüm yerdeki ameliyat beyindeymiş. Neyse, evet, bakalım adama Allah cezasını versin, yine aynı adam. Galiba bu adamın adı Polat Alemdar. Gerçekten şüphesiz ki Polat Alemdar. Neden? Anlamayan olursa adam, yani nasıl diyeyim, kalbini değiştirdik. Böbrekleri değiştirdik. Beyni değiştirdik. Hala bir şey olmuyor, adam ölmüyor. Maşallah. Evet, yine matkap var, elektrik. Aa, Tommy Hawk gelmiş bu sefer. MV3'ten fırlamış gelmiş. Gel. O nasıl bir alış lan? Lan hayır gitme. Hayır hayır. Evet, Tommy Hawk'ı kaçırdık. Şimdi bir daha başlıyoruz. Gel buraya Tommy Hawk. Düzgün yakala. Düzgün yakala. Yakala hadi, tut. Aferin. Evet, beyin tasına vuruyoruz. Of. De bir türlü isabet ettiremedik. Kulağı kanıyor adamın. Hadi. Bir dakika. 1 2 3. Olmadı. <laughs> Olmadı, büyük faillik yaşandı. Neyse, artık böyle yavaş yavaş. Al şu adamın beynine, saatim düştü zaten. Al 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 al. Bu Tomahawk ne kadar zor kullanmak ya. Of. Çık. Dur dur. Sakin sakin. Gayet sakince. Of. Bir anda kafası koptu zannettim. <laughs> Evet, üçüncü ameliyat. Demek ki balta bir şey yaramıyor. Matkapla deneyelim bir de. Evet, matkabı aldık. Titretme. Titretme yavrum. Eli titretme. El titriyor artık, dayanamıyor. Beyni deş. Deş. Lan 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 lan. Hayır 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 hayır. Evet, matkabı kaybet. Neyse, testere var. Testereyi alalım. Testere gel. İkiniz birden. Bırak. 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 <laughs> Hayır ya. Hayır ya. Tom Hanks yapıştı, bırakmıyor. Ulan. Lan beynini siktimin hastası. Evet. Neyse, testere var. Testereyle deneyelim bu sefer. Evet, bu sefer düzgün tuttu galiba bunu. Aynen. Çıkart çıkart, kes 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 kes. Ay yok, kanlar ne öyle.
Evet bayağı. Evet. Onun kan kaybını durum. At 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 şunu at. At, iğneyi sokalım. İğneyi sokalım. Al al al. Yeşili al ikiden. İkisini birden alıyorsun ya. Al. Tamam. Bir de maviyi sokalım. Mavi ne işe yarıyorsa artık. Hayır düşme. Yavaş. Çok sakin. Çok sakin. Kendimize saplamadan. Tuttuk mu? Tuttuk. Evet bak bırakıyoruz şimdi. Hayır. Neyse. Evet testereyle fanteziye devam. Gel buraya. Gel. Ya şu saatte bir çıkması olmuyor ya. Al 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 beyni al beyni. Evet galiba kestik beyni bu sefer. Bırak. Evet, şöyle el atalım. Ay. <laughs> O nasıl bir çıkıştı ya. Allah kahretsin. Ya bir daha Tommy Hound'la oynarsam ne olayım ya. Heh, çekiç var. Gel buraya. Kır beynini. Bak ne güzel bak. Gördün mü? Bak sakin sakin. Hayır hayır sen de düşme. Hayır ya. Alırım ben oradan onu. Uğraşırım. Al. Al hadi. Hayır ya. Allah kahretsin ya. Of. Kendime iğne saplamak istiyorum ya. Adama saplayalım. Gel buraya. Ağzını kanatana kadar saplayacağım lan. Gir. Ulan. Gir gözüne, gir gözüne. Ne kanamaz bir şeysin sen ya. Hadi. Heh sonunda ya. İşte bu. İşte bu da, bırak elimi. Bırak elimi. Ha. Evet bence en güzeli lazer yine. Kidney operasyonundaki gibi lazerle yavaş yavaş. Hiç can acıtmadan alabiliriz bence. Evet, lazeri yaktık şu anda. Bakın ne kadar güzel. Ne kadar güzel alıyoruz. Yapma evladıma. Evet. Şurayı da al. Al, etki etmiyor. Heh. Al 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 al. Al ne güzel bak. Hiç kan kaybediyor muyuz bak. Yavaş yavaş çok acele etmeden. Kes. Kes ulan kes. Heh. Kes onları da, kes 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 kes. Şuradan alalım şimdi.
Evet. Aa, adamın kafası düşüyor. Hayır. Hayır. Şöyle yap kafayı. Aferin. Kafayı yana yatır, yana. Nasıl bir beyindir bu ya. Evet. Hadi son parçalar lütfen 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 hadi. Evet, işte bu kadar. İşte bu kadar. Gördüğünüz gibi en temizi lazer ya. Oğlum dur. Sakin. Hayır hayır hayır. Kafayı coşturdun adamın. Piç saatimi niye çıkarttırdın yine? Çık şuradan lazer. Siktir git. Ha, çık siktir git. Ha. Ya git. Evet. Evet. Bunu bu sefer çek. Şu önümdeki bıçakla alacağım yavaşça. Yavaşça. Çok yavaş. Lan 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 yavaş. Lan adam kanıyor ya. Ya her yeri kanıyor. Hayır. Hayır, o kadar güzel geldim. Hayır, hayır, kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır. Beyin oradan çıkacaksın beyin. Evet, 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 evet. Yes be, yes, işte budur. Siktir şimdi oradan. Evet, çıkar bunu, çıkar, çıkar, çıkar. Yavaşça elimizi suya daldırıyoruz. Bakın ne kadar güzel oluyorum. Bak, bak. Bak lazer. Bakın, bakın ne güzel, bak, bak, bak. Gelişe bak. Evet, bir önceki olay yaşanmamış gibi yeniden başlayalım. Ne güzel bakın. Hiç acele etmeden yaptık daha demin. Son anda bir <laughs> elimden kaydı beyin ama olsun yani. Evet. Al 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 al. Hızlı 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 hadi. Hastaymış. Ne hastaymışsın ya. Siktir ol git şu hastaneden, şu beyin ameliyatını yapayım da. Evet. Çabucak hadi. Şu ameliyatı bitirmek istiyorum artık hadi. Evet. Yanlış kestik galiba ya, olmadı. Neyse. Evet, yana geçelim. Yandan. Evet, son parçalar alıyoruz. Ve yine kırıldı, inanamıyorum. Şu kafasını tutan. Bu adamı da eziyet ediyormuşuz gibi ameliyattan daha çok. Eller kollar bağlı falan. Ay şu beyin <laughs> çıkıyor ya, şu sesten nefret ediyorum ya. Evet, yine bu bıçakla keserim. Bu en sağlıklısı bıçak.
Oy, tek hamlede. Şimdi beynine lokum atarmış gibi atacağım bunu. Evet, o nasıl bir kavramsa artık ben de <laughs> bilemiyorum. Evet, ya, yavaş yavaş, çok yavaş, çok yavaş gel. Otur. İşte budur ya. İşte bu, yine A, yine gevrek ve 3. ameliyatın sonuydu. Ambulans bölümleriyle çok yakınızda ya da 4 gün 5 gün sonra karşınızda olmak üzere. Bay bay.